Yaşım itibariyle bazı olayları anlamam biraz geç oldu. Tabii eski anılarımı çok iyi hatırlıyorum. Halamın kendi odasından hiç çıkmadığıydı. Çünkü halam kendi odasından günlerce çıkmıyor. Yemek yediği zaman ise kendi odasına iki tabak, iki kaşık, iki çatal götürüyordu. Bunu hiçbir zaman anlayamamıştım. Ta ki şu yaşıma kadar. Bu anlamsız hareketi çocukluğumda anlamasam bile şimdi daha anlamlı hale geldiğini söyleyebilirim. En azından bu hikayeyi dinledikten sonra daha anlamlı gelmişti bana. Dedem eski zamanlarda durumu iyi olan, hatta şu anda da durumu iyi, evleri, arazileri, dükkanları mevcut. Ama eski zamanlarda bu tarz zengin olan insanlara ağa deniliyordu. Bir nevi dedem de köyün eski ağasıydı. Herkese yardım eder, kolunu açardı. Evlenmek isteyenlere evlilik parası, yardıma muhtaç olanlara da aş dağıtırdı. Dedemi herkes köyde çok severdi. Lakin halam bu yüzden midir bilmiyorum. Annemin anlattığına göre burnu biraz havadaymış. Hem kendisini beğeniyor hem de dedemden aldığı güçle hiç kimseye yüz vermiyormuş. Zamanında kendisini çok istemeye gelen olmuş ama herkes reddetmiş. Lakin bu zaman içerisinde ne olmuşsa birine aşık olmuş ve evlenmeye karar vermişler. Evlendikleri gün, yani düğün günü, damat kendini bıçaklayarak öldürmüş. Bir nevi intihar etmiş. Damadı düğün vaktinde ormanlık alana giderken görmüşler. Sonrasında ise halam endişelenip bütün köyü ayağa kaldırmış. Ormanlık alana gittiklerinde adamın ciğerlerinin, sakatatlarının yani bağırsaklarının etrafa saçıldığını görmüşler. Tabii ikisi de halam da o görüntüye şahit olmak zorunda kalmış. O günden sonra asla kendine gelememiş. Çok sonra anlaşılmış ki dedem o adama büyü yaptırmış. Büyünün etkisiyle gelen aşık cin ise halama aşık olmuş. Yani dedem ettiğini bulmuş. Kendi kızına yazık etmişti. O yüzdendir ki yıllardan beri halam odaya girdiğinde, ki zaman zaman ben de odaya girmiştim. Ne zaman odaya girsem her zaman ürkerdim. Ürktüğüm zamanlarda odada sanki birisi varmış gibiydi. Ve bazen halamın konuşma seslerini duyardım. Çocukken o odada başka birinin olduğuna yemin edebilirim. Ama şimdi durumun farkındayım. Yani annemin anlattığına göre o aşık cin halamla birlikteymiş. Küçükken anlamadığım şeylerden birisi de buydu. Her zaman evlenmek istediği damat şeklinde, yani onun silüetinde gelirmiş. Şimdi halamın durumunu daha iyi anlayabiliyorum. Ne zaman yemek yese, ne zaman başka bir şey yapsa, eşyaları dahi çift çift odasına götürürmüş. Kendimi bildim bileli halam bu hareketleri yapıyor. Annem ise otuz otuz beş yıldan beri dışarı çıkmadığını söylüyor.
Sadece şu yaşıma geldim. Birkaç defa nadir de olsa halamın pazar alışverişine çıktığını gördüm. Ama ne zaman köye gitsem hala o kasvetli odasını kilitler, yemek yerken bir kişilik daha tabak, kaşık ve yemek götürür ve geceleri yüksek sesle biriyle konuşur. Artık bu duruma alıştım. Dediğim gibi ne yaptıysa dedem yine kendi evladına yaptı. Umarım halam öbür dünyada bu cefanın sefasını sürer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.